Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle BİM'in yirmi dört Eylül tarihli katalog ürünlerini inceleyeceğiz. Mutfak eşyalarından teknolojik ürünlere kadar birçok fırsat sizleri bekliyor. İndirimdeki en cazip ürünleri ve fiyatlarını hızlıca sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Tam yağlı taze kaşar peyniri iki yüz yirmi dokuz Türk Lirası, yarım yağlı yoğurt beş kilogram fiyatı yüz kırk dokuz lira. Tereyağı beş yüz gram, bunun fiyatı ise yüz otuz dokuz Türk Lirası. Domates püresi yirmi bir lira elli kuruş. Domates salçası bin altı yüz elli gram fiyatı seksen iki lira elli kuruş. Kase margarin klasik yirmi lira. Pratik kapak süzme çiçek balı altmış beş lira. Ton balığı içerisinde dört adet bulunmakta, fiyatı doksan dokuz lira elli kuruş. İthal pilavlık pirinç beş kilogram fiyatı yüz otuz iki lira elli kuruş. Pratik kapak süzme çiçek balı altmış beş lira. Süt reçeli çeşitleri kırk iki lira elli kuruş. Buğday unu beş kilogram fiyatı elli dokuz lira yetmiş beş kuruş. Baharat çeşitleri kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş. Çizik yeşil zeytin bir kilogram fiyatı yüz dokuz lira elli kuruş. Çizik yeşil zeytin bir kilogram fiyatı yüz dokuz lira elli kuruş. Sele siyah zeytin bir kilogram fiyatı yüz on dokuz lira yetmiş beş kuruş. Ketçap otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Mayonez kırk iki lira yetmiş beş kuruş. Topping sos çeşitleri otuz yedi lira elli kuruş. Körili noodle beşli paket yirmi iki lira elli kuruş. Beyaz sirke yirmi altı lira yetmiş beş kuruş.